Herkese. Hoş geldin. Hoş buldum. Bu yüzme bilmiyordu değil mi ya? <laughs> Görüşürüz Melisa. Görüşürüz. Ekim boğuluyordur şu an. Hayır Kanat. Bunu bana yapamazsın. Öf ya. Teşekkür, teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek? Ekim dur gitme. Ekim bir dakika bekler misin? Ne oluyor Kanat? Hepsi ikisi de sırılsıklamdır. Çok ıslanmışlardır. İşte boğuluyor. <gasps> Özür dilerim Ekim.